Oğlum biz oyun başlangıcı yapmak için neden buraya
Geldik lan? O, su ağzıma geldi.
Su ağzıma geldiği için konuşamıyorum oğlum. Ne?
Arkadaşlar.
Kalem bulma oyununa girdik arkadaşlar.
Allah seni beni getirdiğin yere bak.
Ya oğlum neden buraya gittik?
Dur lan.
Suyun altında biz koşuyoruz mu lan? Oha arkadaşlar suyun altında <laughs> koşuyorsun. Nasıl bir şeymiş da bu? O zaman şöyle yapalım, zıplayarak anlatayım arkadaşlar. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Artık kalemleri bulmanın zamanı geldi. Biliyorsunuz en sevdiğim oyunlardan birisi saklambaç arkadaşlar. Bu oyunda da farklı farklı kalemler var. Kalemleri bulacağız. Ben hemen suyun altına girdim tabii ki burada. İlk kalemimizi bulduk. Haydi vatana millete hayırlı olsun. <laughs> Bu bulduğumuz kalemin ismi Dark Blue Maker'mış arkadaşlar. Oo, derin maviliklerin kalemiymiş. Arkadaşlar şimdi durun bir saniye, hemen ben olayı hızlıca bir anlatayım. Şuraya çıkayım arkadaşlar. Şimdi bizde farklı farklı kalemler var. Bunlar mesela kolay kalemler. Burada hatta 150 tane kalem varmış. Oha, 150 tane nasıl bulacağız lan biz? Ondan sonra orta zorlular var. Bir de en zorlular var. Yani bulunması imkansız olanlar. Bakalım kaç tanesini bulabileceğiz. Şurada birkaç tane daha farklı şey var. Bunlar ne? Robux diyor. Şun anam ışınlandım. Anam ben nereye ışınlandım lan? Aman her neyse arkadaşlar, artık oyunumuza başlayalım. Şimdi bir tane kalem bulmuştum ya. Her 10 tane bulduğum kalemden sonra bir tane soru soracağım arkadaşlar. Bakalım hem soru soracağım hem eğleneceğiz hem de kalemleri bulacağız. Aha burada bir tane daha buldum. Bee Maker. Oo, araymış bu da arkadaşlar. Oo çok güzel lan, eğleniyorum. Ana mezarlığa geldim lan. Yuh. Arkadaşlar <clears throat> rahmetliyi nasıl bilirdiniz? Vallahi durduk yere mezarlığa ben nasıl geldim? Anam. Lan kız mezara düştü. Mezardan çıktı. Ne oluyor lan? Oğlum orada bir şey mi var? Bakayım. Oha! Arkadaşlar zombi maker. Yuh! Arkadaşlar zombi kalemi buldum. Lan burada her yerde kalem çıkabilir ha. Onu söyleyeyim ben size. Çok sevdim lan oyunu vallahi şimdiden arkadaşlar. Şu neymiş, bu da kalem. Bakalım bir şöyle üstüne gelelim. Aha bu da kalem. Capless diyor. Neyse arkadaşlar. <laughs> Oha! Oğlum 4 tane kalem buldum lan şimdiden. Yalnız bunlar var ya, kolaylar, ortaları, zorlarını hiç düşünemiyorum ya. 150 tane ben nasıl bulacağım ya? Şurada var mı kalem? Bu da kaleme benziyor. Hop bir tane siyah kalemmiş. Bu neymiş? Oo burada bulduk. Black kalem diyor arkadaşlar. Tamam. 5 tane kalem bulduk arkadaşlar. Bundan sonra 5 tane kalem bulduğum zaman soru soracağım. Şu tuşa basmamıştık. Bu da hızlanma tuşuymuş. Oo iyi lan, tamam güzel arkadaşlar. Hızlanmayı da yaptık. <laughs> Ana obby koymuşlar buraya. Tamam şuradaki kalemleri de bulalım. Ondan sonra obby'ye gideceğim. Snowmaker diyor. Güzel, bunu da bulduk. Şuradaki acaba şurada mı kalem lan? Çok büyük lan bu. Yok anam oha Snowman Maker. 2 tane Snowman Maker buldum arkadaşlar. Çok güzel. Şuraya çıkalım mı lan? Tamam arkadaşlar, burada da kesin bir şey vardı. Aşağı düştüm ya. Hayır siz de hemen gülüyorsunuz arkadaşlar. Düşemez mi insan? Her insan düşebilir. Şurada oha kapı yok. Ana nereye girdim lan? Oha! Oğlum dışarısı soğumuş, şurada azıcık ısınalım la. Ya da vazgeçtim. Ne ısınması ya? 150 tane kalem alamamız lazım. Gelmişim ben burada ısınmaya çalışıyorum ya. Ana burada da bir kalem var. Aa bir kalem daha bulduk. O ne yazıyor lan? Üstünde bir işaret var arkadaşlar. İpucu falan mı veriyor? Dur, bir dokunamıyorum ki ya. Dokundum. Ne diyor? Are you okay? Hi diyor. Hi mı? Oğlum hi ne demek lan? Konuşuyor lan bu kalem. Şuradan are you okay diyeyim. İyi misin mi diyeyim? How... Tamam şunu diyelim. Bir soru sordum bakalım. Ne diyor? Ben zaten adamım, çok cool bir insanım diyor. Ne diyorsun oğlum ya sen? <laughs> Arkadaşlar kalem saçmaladı şu anda. Aha burada mikrodalga fırın var. Aa şifre geldi. Arkadaşlar şifresi nedir? Bence 1111'dir arkadaşlar. Benim bütün şifrelerim öyle. Error diyor. Tüh lan. Oğlum ben bunun şifresini nereden bulacağım şimdi? Büyük ihtimal burada bir yerlerdedir. Aha şu kapıdan girmemiştik. Ana.
Ana burada bir tane kalem var. Ha, arkadaşlar bir kalem daha buldum. 9 kalem bitti. Kaç etti lan? Şurada da lavabo var. O lavabo... O ne oldu lan? Join the game, lavaboya saçma sapan bir şeyler yazmışlar arkadaşlar. Bu kadar uzun şey okuyamam ben. Şurada da bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Neyse en azından burada bir tane kalem bulmuş olduk. Sanırım 9 tane kalem bulduk. Hemen buradan çıkalım. Obby'ye gidelim arkadaşlar. Oradaki kalemi de bulduğumuz zaman büyük ihtimal yukarı çıktığımız zaman kalem vardır diye düşünüyorum orada. Oradaki obby'yi de bulduktan sonra ilk sorumuz gelsin değil mi arkadaşlar? Yalnız buraya obby koyduysalar var ya kesin zordur arkadaşlar. Şöyle dikkat dikkat çıkalım yavaş arkadaşlar. Oradan nereye? Oğlum niye aşağı atladın lan? Ana oradan atlayınca... La oğlum niye aşağı atlıyorsunuz? Biz oğlum şuradan. Lan oğlum kenardan geçmeniz lazım. Benim de kafamı karıştırdınız ya. Bekleyin, çekilin. Çekilin, benim yapmam lazım orayı. Tam kenara gelince atlayacaksınız arkadaşlar. Oğlum duvarı... Ya ama benim kafamı karıştırdınız hep. Oğlum çok kalabalık olduğu zaman sinir oluyorum ya. Bir saniye oğlum şuradan bak bir saniye. Hop hop. Atladım ha. Bu kadar basit arkadaşlar. Buradan ne yapacağız lan? Oğlum anam. Oh düştüm mü? Oğlum nereye oturdum ben lan? Düşsen daha iyiydi ya. Aa, çekil. Çekil. Şuradan çıkmam lazım arkadaşlar. Buradan nasıl oğlum çıkılıyor lan? Hadi Allah çık. Oğlum yanından atlasana. Neden çıkmaya çalışıyorum ki ben ya? Yanından atlamamız gerekiyor. Hep benim kafamı karıştırıyorsunuz. Dur kardeşim bir saniye. Oradan değil oğlum. Bir saniye şöyle durmamız lazım. Şöyle yandan atlasam nasıl olur? Evet evet mantıklı. <laughs> İlk önce ben gideceğim demiştim ben size. Şuradan da şöyle atlayalım. Çok güzel arkadaşlar. Topçuk var burada. Oğlum burayı zor yapmışlar lan. Abi bir saniye oğlum sen niye hızlı hızlı gidiyorsun? Oo, düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Son anda. Son anda çıktım. Son anda çıktım. Ha o düştü bak. Ben dedim oğlum yavaş gitti. Arkadaşlar buraya kadar tek başıma ben geldim herhalde. Yo bir tane abla daha varmış o da. Ne oldu lan? Oğlum ben... Arkadaşlar imdat. İmdat, biri beni kurtarabilir mi? Ben burada Aha kalem gördüm. Vallahi kalem gördüm. Zıplasam alır mı kim lan? Zıpladım aldım vallahi. Aldım lan. Oha. O neydi lan oğlum, niye böyle veriyorsunuz kalemi ya <laughs> arkadaşlar ya, korktum vallahi korktum ama yaptığınız çok ayıp. Bu bulduğumuz kalem sanırım zordu arkadaşlar. Bilmiyorum, bir yerde yazmıyor ki lan zor oldu. Bak ya buraya da küçücük şeyler koymuşlar oğlum, buradan nasıl geçeceğiz lan? Allah üstüne atladım. Şuradan şuraya atlayalım oğlum, profesyonelim, şu aşağı mı atlayacağız? Oh buraya atladık, tamam tamam sorun yok arkadaşlar. Ben nereye gidiyorum? Aa orada da bir tane kalem var. Ha arkadaşlar soruyu soracağım yerde kalem koymuşlar. Allah aldım. Vallahi aldım. Neymiş? Obby Maker diyor. Aa bu Obby kalemiymiş arkadaşlar. O zaman Obby Maker sorusu geçsin bakalım neymiş. Madem kalem bulmaca ile ilgili oyun oynuyoruz arkadaşlar. İlk sorumuz kalemlerle ilgili. Tükenmez kalem tükenir mi? <clears throat> Bu nasıl soru lan? Ha, aslına bakarsanız mantıklı. Allah ne oluyor lan? Arkadaşlar bu oyunda bazı bug'lar var sanırım. Değişik yerlerde zıplayamıyorsun, düşemiyorsun, kalkamıyorsun, bir şeyler oluyor da. Neyse çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi şu havuza tekrar bakacağım. Az önce gittiğimiz zaman çok incelememiştik. Öylesine zıplamıştık içine. Kocaman havuz yapmışlar. Kesin bunun içinde bir iki tane daha vardır arkadaşlar. Şöyle dolanalım bakalım. Aha, aha vallahi buldum bir tane. Bu da mı? Bakayım bir kalem mi? He vallahi kalem. Watermaker diyor. Tamam arkadaşlar. Şuradakini almıştık zaten. Şöyle bir dolanalım bakalım. Tamam başka girecek yer var mı? Girecek yer de yok. Tamam arkadaşlar buradaki kalemleri buldum. Hemen çıkalım şuradan. Çıkamıyoruz. Neden çıkamıyorum lan? Dur lan şuradan yukarı doğru yapalım. Hop atladım çıktım vallahi. Oyunda böyle farklı yerler var arkadaşlar. Oralara gittiğimiz zaman olma ihtimali var. Şurada bir uçurum var. Dur lan bir oraya bakayım ben bir. Hemen şuradan geldik arkadaşlar. Uçurumun şu kenarında kesin bir şeyler vardır. Bam, aha yol var vallahi yol var. Abi bu zor mu lan?
Bakayım bu da herhalde orta zorlu bir kalemdi arkadaşlar. En azından bunu da bulmuş oldum abi. Buradan aşağı düşmeyelim. Şöyle çıkalım. Oğlum var ya, Dedektif Babi'den hiçbir şey kaçmıyor arkadaşlar. Hatta şurada bir karanlık alan var. Aha burada da buldum. <laughs> Adamlar aralara derelere her yere kalem koymuşlar. Şimdi bu dağın üstüne çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Dağın üstünde büyük ihtimal en zor kalemlerden birisi vardır diye tahmin ediyorum. Bakalım merdiven varmış buralarda. Şu neymiş? Bu hiçbir şeye yaramıyor. Şu oradaki merdivenlerden çıkalım arkadaşlar. Şuna zıpladığım zaman Allah'tan tuttum vallahi. Benim biliyorsunuz karakter normalde tutmuyor ama. Hop şuradan da çıkalım arkadaşlar. Oğlum burası ne kadar yüksek bir yer lan. Vallahi yüksekmiş ha. Abi bir saniye dur bakayım oğlum. Hop şurada Allah çıkamadım. Aha çıktım vallahi çıktım. Oğlum lan burayı oğlum lan oğlum, tam tutmuştum ya. Burayı zor yapmışlar. Arkadaşlar bir saniye sakin olur musunuz? Hayır neden böyle zor merdiven yapıyorsunuz ya? Güzelce şuraya merdiven yapın çıkalım. Allah dur. Dur arkadaşım hepiniz çıktınız bir ben kaldım ya. Çekil şuradan. Allah atladım daha buraya zor çıktık ya. Bundan sonrasını nasıl çıkacağız biz? Buraya geldik buradan çıkamıyoruz. Ha tamam arkadaşlar şuradan gelelim. Burada bakalım abi. Merdiven var burada. Ha düşmemem lazım. Hop tamam. Şöyle duvara yapışa yapışa atlayayım arkadaşlar. Şöyle bir daha zıpladım. Aha duvara geldim. Şurada aha tırmandım. Çok güzel. Tamam arkadaşlar süper. Geliyorum lan bekleyin beni de bekleyin. Buradan nasıl çıktı oğlum lan? Merdiven mi var? Bakayım aa adamlar görünmez merdiven yapmış. <laughs> Oğlum bunun sonunda ne var çok merak ediyorum. Bir saniye arkadaşlar çok sakin çıkmamız lazım. Allah az kala aşağı düşüyordum ya. Yavaş çıkın sana, neden acele istiyorsunuz? Bir saniye teklemeyin beni. Geldim geldim kardeşim geldim, çok merak ettim buranın sonunu arkadaşlar. Şurada şöyle yandan tamam yapıştık çıktık. O ne lan? Çıkmaz sokağa geldik. Oğlum biz bunun üstüne nasıl çıkacağız? Lan nereye atladın? Ana nereye atladı lan o? Oğlum aşağıda bir yer mi var? Arkadaşlar sanırım aşağı atlayacağız. Lan yeşil adam. Oğlum sen korkusuz bir şeye benziyorsun lan. Atlasana aşağıya. Bak orada var. Atladı lan. Ana. Oğlum atladılar da ben korkuyorum ya. Şş kanka sen de atlasana lan. Ha sen bana benziyorsun lan. Oğlum örümcek adam senin ellerin vardır. Şurada atla. Oğlum. Lan yanlışlıkla atladım ama doğru yere girdim herhalde. Doğru yere girmedim ki ya. Neyse arkadaşlar buraya biz niye geldik ki acaba? Şuradakilere bakalım bir şeyler var mı? Yukarı çıkabiliyoruz mu buradan? Atlıyorum, benim boyum yetmiyor ki ya. Benim boyum yetmiyor. Şurada. Anam nereye geldim lan? Oğlum ben bir yere geldim. Ana kalem buldum. Oğlum gizli yere mi girdik? Kalem bulamadık ki. Hiçbir şey bulamadık. Ne işe yaradı ki oğlum? Buradan boşta yere mi girdik ya? Ben buradan çıkacağım o zaman. Bunların hiçbiri alınmıyor. Vallahi alınmıyor oğlum ya. Ne diyorsun sen? Merhaba benim küçük bebeğim kayboldu. Bebeğimi bul diyor. Ben ne bileyim kardeşim ben senin bebeğini ya. Zaten sabahtan beri kalem alıyorum ya. Oldu. Senin bebeğinle uğraşacağım bir de. Ortalığa saçmışsın zaten 6-7 tane. Onlardan birisi senin bebeğindir. Ben çıkıyorum buradan ya. Arkadaşlar boştan yere geldik. Nereye girdiğimizi de anlamadım ki. Şuradan çıkalım. Lan biz var ya boşuna atladık buraya ya. Oho ben boşuna mı çıktım ta buraya? Yok abicim burada kesinlikle kalem olması lazım arkadaşlar. Şuralardan da zıplamıyorsun ki ya. Boyum da yetmiyor şuraya. Allah aha, anam. Lan oğlum zıpladım ya köşeden. Aha vallahi var arkadaşlar. Gördünüz mü? Kahverengi kalem. Buranın içinde yine zorlar falan vardı da arkadaşlar. Yeter sıkıldım bunaldım. Birazcık dışarı geçelim. Şurada arkadaşlar girmediğimiz bir yer vardı. Şöyle değişik bir tane binaya benziyor. Şuraya bir gireyim bakayım bir. Ana hemen buraya koymuşlar. Ha, kırmızı kalem arkadaşlar. Şöyle yukarılara doğru çıkalım bakalım oralarda var mı? Şöyle kesin burada da. Ana o ne lan? Kalem mi lan o? Gözükmüyor ki.
Oh, Ghost. Aa arkadaşlar bak hayalet kalemmiş. İyi lan, onu da bulduk, güzel. Adamlar bir de oyunu güzel yapmışlar arkadaşlar. Bütün kalemleri farklı yapıp hepsine de isim koymuşlar. Helal olsun vallahi Allah. 150 tane isim nerede buldunuz? <laughs> Şuradaki evler de hep birbirine benziyor. Şuraya gel. Ana şurada bir tane daha kalem var. Bakalım marka pillar diyor. Tamam güzel arkadaşlar, bir kalem daha vurduk. Buralarda bir şey var mı? Üst katı falan var da şu evlere de gireceğim ben bir. Bakayım bir, hepsi birbirine benziyor ya. Anam bu ne lan? Oha. Ha! Arkadaşlar ana piramitler. Oğlum piramitleri çok seviyorum ya. Şuradaki şeyi de alalım hemen, kalemi de alalım. Şu piramitlerin üstünde var ya kesin kalem vardır. Oo buraya da koymuşlar. Bunlar kolay olanlar arkadaşlar. Bunlar da, oğlum kaç tane bulduk lan? 9-10 tane bulduk. Dur lan şunun üstüne çıkayım da bir tane soru sorayım. Bak aklıma soru geldi arkadaşlar. Abi çok iyi ya. Bunlar çok güzel oluyor arkadaşlar bu piramitler. Şimdi sorumuz gelsin. Sorumuz da tabii ki neyle ilgili? Bu piramitlerle ilgili. Şöyle göstereyim ben size. Ah, gördünüz. O zaman gelsin sorumuz. Şu anda üstünde durduğumuz piramitler hangi ülkededir arkadaşlar? Bir tane de coğrafya sorusu soralım. Bakalım bilebilecek misiniz? Hatta bunlardan 3 tane falan var. Çok gizemliler. Bakalım ülkesini bilecek misiniz? Bilenler yorumlara şimdiden yazdı bile. Ana burada ne var? Burada güzel bir şey var arkadaşlar. O ne lan? Ana jacuzzi. He arkadaşlar jacuzziye geldik. Oğlum lan niye hep beraber gidiyorsun? Şuna bak ya. Halı saha maçına mı gidiyoruz? Aa, oh hoş geldin kardeşim. Sen de hoş geldin. Yani şurada ben ağız tadıyla bir tane jacuzzi keyfi yapamayacağım mı ya? Şu ortadaki kalem mi lan? Aha bu da kalemmiş. Arkadaşlar buraya da kalem koymuşlar. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Hemen sorudan sonra birinci kalemimizi bulduk. Burası neymiş lan böyle? Oha. Anam orada pembe kalem var. Oğlum onu almam lazım benim. Aha, gidemiyorum ki. Hah arkadaşlar şu tarafa doğru geçelim. Abi buralar niye hep tıkalı lan? Hiçbir yerden gidemiyoruz. Allah Allah. Nereden gidebiliriz ki? Şurada bir şey mi var ki lan? Aa burada merdiven var herhalde. Bak buraya görünmez merdiven koymuşlar arkadaşlar. <laughs> Oğlum buradan nasıl gideceğiz lan? Zormuş burası. Bakayım şu. Allah. Oh, çarptı lan. Oğlum nasıl gideceğiz lan sonuna kadar? Şöyle hızlıca. Abi <laughs> yine uğraştıracak yer bulduk kendimize. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar tamam biraz daha sakin şöyle bakarak. Ah, yandan bakarak geçebiliyoruz. Ona oğlum çok hızlı geliyor lan bu. Buradan geçerken çarpmadı da ben kendim düştüm. Arkadaşlar bir kenara bir yol verin ya, bir yol verin. Yavaş bak Allah. Bak sizin yüzünden de adam geliyor bana çarpıyor. Şuradan bakarak geçiyor. Oğlum ne kadar hızlı geçiyor. Aha buraya da geçtik. Çok güzel, çok güzel. Şuradan da yavaşça geçmem lazım ya. Düşmek istemiyorum artık, yeter. Şuradan geçtim. Geçtim. Oh vallahi geçtim. Oğlum bir tane adam var. Kankalar bir elimizden tutun oğlum. Bir şunu tutsun, geçtim. Allah son anda aldım arkadaşlar. Oğlum bunun zor olması lazım ama ya böyle. Adamlar gerçekten akıllı ve mantıklı bir oyun yapmışlar arkadaşlar. Başka nerelerde olabilir? Şu arkalarda olabilir mi? Şurada aha burada bir kapı var. Kesin burada vardır arkadaşlar. Bakın şimdi hop girdim içeri. Nereye girdim lan? Aha buldum. Yine buldum arkadaşlar bir tane daha. Oğlum sen niye aşağı atladın lan? Güzel, soru sorduktan sonra 3 tane falan daha bulduk herhalde arkadaşlar. Şuralara bakalım. Şuraya çıkmış mıydık? Böyle bir yere girmiştim ama şöyle yukarılara bakalım. Allah burada yastık var, yatak var. Bu ne? Burada bir şey var. Aa çekiç. Anam. Ne oldu lan? Oha gizli bir yere geldim arkadaşlar. Gizli geçit buldum. Bunu alabiliyoruz mu?
Aldık. Abi çekiş kalem. <laughs> Ha, çok güzelmiş. Gizli yerden de girdik, çok güzel arkadaşlar. Oğlum ben hepsini buluyorum. Siz var ya dolanın durun ya. Benim çok farklı yerler bulmam lazım arkadaşlar. Vallahi şuradan bir çıkalım. Dışarılarda değişik yerlere gitmemiz lazım. 150 tane kalem var diyor. Ben daha 20 tane falan buldum. Şurada bir tane ev vardı. Şunun içine girmedik herhalde. Bu neymiş bakalım burada. Wilkat pray to him diyor. Wilkat yok lan bizde. Şununla oturabiliyoruz mu? Oturamıyoruz. Şurada aha bir tane var. Ver lan o kalemi ver. Hemen masanın üstüne koymuşlar arkadaşlar. İyi güzel, bu kalemi de aldık. Şu ateşin içinde. O. Lan oğlum öldüm sandım ya. Oha, Firemaker ateş kalemini buldum arkadaşlar. O anam bacadan çıktık. Bu ne lan? Yuh. Ve şu anda ilginç bir şekilde merdivenin üstüne atladım arkadaşlar. Gözükmüyor lan merdivenler. Abi bunlar nasıl çıkacağız lan buradan? Abi oğlum lan dur bir saniye. Allah aşağı düştük. Oğlum nasıl çıkacağız lan bunun üstüne? Dur bakayım bir daha deneyeyim arkadaşlar. Allah sıkıştım lan burada. Oğlum ya Allah aman neyse arkadaşlar oraya sonra çıkarız. Şu ağaçların olduğu yerde bir şeyler var mı bakalım bir. Şu çatıda ne var? Orada da borular falan var. Dur lan şu borulara bir çıkayım arkadaşlar. Borular çıktığın zaman değişik yerlere girebiliriz. Şöyle atlayalım, şuradan da atlayalım. Şuradan anam. Oğlum ben de oyundan çıktı. Abi smoke maker arkadaşlar bir kalem daha bulduk. <laughs> Ah anam. Cookie. Oğlum ne oldu lan az önce bana? Soru mu sorsak ki? Soru gelsin. Şimdiye kadar bulduğum kalemleri göstermemiştim arkadaşlar. Neden? Bu soruyu sormak için. Şu ana kadar kaç tane kalem buldum? Bakalım Kral Babicileri takip etmiş mi? İyi takip edenler şu anda sorunun cevabını yazdı bile. Haydi gidiyoruz arkadaşlar. 4-5 tane daha bulalım. Oğlum çok sevdiğim için var ya. Şuradan 4-5 tane daha kalem bulalım arkadaşlar. Ondan sonra oyunu bitireceğim. Çok merak ediyorum var ya. Gizli bir yerden bir tane şu zor olan kalemler var ya. Onlardan bulmak istiyorum. Bu ne lan? Buraya bir şey koymuşlar. Ne diyor? Die buton. Ölüm butonu mu? <laughs> Ne ölüm butonu oğlum? Normal buton la bu. Üstüne geliyoruz, öldürmüyor ki bizi. Arkadaşlar öldürüyormuş. O ne oldu oğlum öyle ya? Butona bir bastıydım herkes parçaladı arkadaşlar. Öyle şeylere dikkat etmek lazım. Adam oraya yazmış ölüm butonu diye. Şuraya girmiş miydik lan biz? Herhalde girmemiştik. Bakayım bir. Aha vallahi girmemiştik arkadaşlar. Hop şurada bir tane kalem alalım. Şunu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Yellow marker. Aa bir tane aldık, güzel. Tabii ki her zamanki gibi kalemimiz bize ipucu vermiyor arkadaşlar. Tıkladık, saçma sapan bir şeyler yazıyor. Neyse şurada bir tane merdiven var. Oradan çıkalım bakalım burada bir şeyler var mı? Oo değişik bir yere geldik. Burası da güzel bir yere benziyor arkadaşlar. Şurada ne var lan oğlum? Çıkış yeri mi lan bu? Allah burada bir şey var herhalde. Anam. Lan oğlum içine düştüğüm bir şey buldum. <laughs> Arkadaşlar burada da kalem buldum. Bunların zor olması lazım ya. Vallahi zor olması lazım. İnşallah zor olarak geçiyordur. Bakayım orada bir şey mi var kardeşim? Evet orayı gösterip duruyor. Bunu da al. Ne oldu? Anam. Ne oldu? Oğlum o ses neydi lan öyle? Değişik bir ses çıktı arkadaşlar bundan. Gizemli. Severim. Şuradan şuraya çıkalım. Burada ne varmış? Burada kesin bir şey vardır bakalım. Aa burada da kalem var. Oyun içine kaç tane koymuşlar ya? 3-4 tane bulduk herhalde. Güzel güzel sevdim burayı. Şuradan aşağı inelim. Şuradan inemiyoruz mu? Üstünde bir şey yok. Aşağı nasıl ineceğiz? Ha böyle ineceğiz arkadaşlar. Çok güzel. Oğlum yan. La oğlum yan yere bastım. Bir saniye kamera değişince değişiyor. Oğlum inebilir miyim artık? Arkadaş. Ha şuradan çıkalım bir arkadaşlar. Tamam yeter artık. Burada kalem kalmadı. Ben hemen buradan aşağı inmek istiyorum. Ve buradan dışarı çıkmak istiyorum. Haydi bakalım gidelim arkadaşlar. 4-5 tane daha bulmam lazım. Şuradaki tüneli görmemiştim. Buraya tünel mi koymuşlar? Buraya girebiliyoruz mu ki acaba? Kesin gireriz. Girdik oğlum karanlıkmış. Ana!
Oha, madenin içine girdik. Arkadaşlar elmas madeninin içine girdik. Burada nereler var lan? Şurada bakayım var mı? Şurada kesin vardı bir tane. Bulduk. Bunun adı neymiş? Marka bir şeymiş. Her neyse arkadaşlar. Okuyamadım. Şurada ne varmış? Burada da bir şey yok. Şurada bir tane kapı var. Şu kapıya girelim arkadaşlar. Burada var mı? Aha, burada da var arkadaşlar. Güzel. Her yerde herhalde bir 2-3 tane var arkadaşlar. Neyse şimdi hep kolayları buluyoruz da. Bunun iki... Nereye geldim lan ben? Oha! Oğlum bir yerden dummy marker. Vallahi bir tane daha buldum. Burada da bayağı varmış arkadaşlar. Şurada kenarda bir şey yok arkadaşlar. Şuradan gidelim bir. Arka taraflarda bir şey var mı? Kardeşim sen az önce buraya mı girmiştin? Bakayım. Aa, burada da kapı var. Aha, burada da buldum. Maran marker. Tamam arkadaşlar artık buradan çıkabiliriz. Yeter, 4 tane bulduk çünkü. Ay, yalnız ben arkadaşlar çok yoruldum. Ne yapalım lan, videoyu bitirsek mi ki? Bundan sonraki bölümlerde arkadaşlar daha zorlarını bulacağız mecburen, çünkü en kolaylarını bulmuş olduk. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sonra bir de sağdan soldan videoları isteyin, bir şeyler yapın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay. Bir şey diyoruz mu arkadaşlar siz? Bakayım hiçbir şey demiyorlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.